Merhaba, burası SOHU. Eskiden bulgur bu taşın içerisinde yapılırdı. Şu ortada görmüş olduğunuz yere bir tane uzun tahta geçirilir. Orada büyük bir disk şeklinde bir tekerlek olurdu. Taştan yine. O taşın ortasından geçen şey şuradayla bağlantı, ortadaki yerle bağlantı da olurdu. Ucuna da e, öküzler koşulur ve buraya bulgur, buğday konur ve kabuklarından ya soyulurdu, yani kepek dediğimiz şeyi alınırdı. Bulgur burada yapılırdı. Burası Didim. Görüyorsunuz şurada Apollon Tapınağı var. Kehanetler şehri. Apollon Tapınağı'nın önünden geçerken bunu gördüm. Buna da kısa bir video yaparak tanıtmak istedim size. Evet arkadaşlar, bu bizim köyümüzde de vardı bunun gibi bir SOHU. İnsanoğlu gördüğünüz gibi taşla bağlantısı. Yiyeceğini içeceğini bu taşlarla gerek sağlıyor, gerek işliyor. Geçmişin çok önemli aletlerinden biri bu arkadaşlar.